Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Biz M L P Twilight Sparkle'dan Fluttershy ve Rarity'yiz. Evet arkadaşlar, uzatmadan hemen konuya gireyim. Arkadaşlar biliyorsunuz ki biz böyle çoğunlukla ponilerin ay eski set ponileri alıyoruz. Yani Rainbow Rocks falan, Rainbow Power Set falan işte. Yani neredeyse onlardan denebilir. Evet. Onlardan alıyoruz. Ee, artık arkadaşlar ben bir, bir şey bir şey kararlaştırdım. Arkadaşlar artık böyle mesela Rainbow Power Seti falan e, yani eski set ponileri tanıtımını yapmayacağız artık. Evet arkadaşlar, belki yaparız ama belki de yapmayız. Yani çoğunlukla ya yapmayız belki. Yani belki yapabiliriz, bilmiyoruz. Evet arkadaşlar, yani mesela bilirsiniz ki Rainbow Rock Superstar şarkı söyleyen Twilight var. Ee, onu almayı biz çok istiyoruz ama Rainbow Rocks artık birazcık, yani çok birazcık eskidi artık, hairstyle moda. Evet, Equestria Girls'lerde bir de Friendship Games moda. Friendship Games'in Twilight bebeğini alabiliriz. Hı hı, onu alabiliriz. Yani şarkı söyleyen Twilight'ı almayı çok istiyoruz. Evet, çünkü e, o çok güzel arkadaşlar. Yani bir de şarkı söylüyor. Bu yüzden bu fırsatı kaçırmak istemiyorum. Zaten e, gittiğim mağazada da çok az var. Evet, onu belki alabiliriz ama tanıtımını yapmayız. Ama belki. İçimden geldi yaparım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. E, işte yani eski pony setlerinin tanıtımı e, yapılmayacak. Evet, yeni setlerden olacak. Cutie Mark Magic serisinden gibi. Evet arkadaşlar, bu arada şey e, bizim doğum günümüz de yaklaştı. Yani benim doğum günüm de yaklaştı. Bu yüzden bir sürü pony gelebilir. Ama belki de gelemez çünkü çok pahalı bir şey alabilirim arkadaşlar. yedi yüz elli liralık. Bu da iPad. Evet, iPad, iPad'i çok istiyorum ben. Bir tabletim var ama arkadaşlar o tabletim yani iyi değil. Ben iPad'i tercih ederim. Aynen. Ee, bu arada arkadaşlar bayram günü ben video çekemeyebilirim. Bir yere gidebiliriz. Maalesef gittiğim yerde de internet yok. Bunun için cidden çok özür dilerim.
Ve bu videodan sonra diğer videolarımız da gelecek. Ee, özel güç, Pinkie Pie, Pinkie Pie'in doğum günü gelecek. Sonra Ponyville'de Sihir Bitiyor'un en son bölümü gelecek. Yani final gelecek. Çoğunlukla herkes o, o filmimizi sevdi. Çünkü birazcık heyecanlı oldu. Ama son final daha heyecanlı olacak. Ve ayrıca biraz da uzun olacak. Evet, yirmi dakika falan ol- olabilir. Kesinlikle. Neyse. Biz fazla uzatmayalım. Evet arkadaşlar, duyurumuz bu kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Ve lütfen de abone olmayı sakın unutmayınız. Lütfen abone olun arkadaşlar. Ve ayrıca videoları beğenmeyi de unutmayın. Yorum yapmayı da sakın unutmayın. Yorum da yapın. Beğenin de videomuzu. Evet. Hoşçakalın.